Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Bugün arkadaşlar yine bir Star Wars videosuyla karşınızdayım ve Grand Arena etkinliğinin ikinci turunu yapacağız. İlk turu kazanmıştık. Bakalım ikinci turda kiminle karşılaşmışız, kazanabilecek miyiz? Bunları hep birlikte görelim. O zaman rakibi göstererek başlıyorum ben. Evet, burada General Anakin Skywalker'ı olan bir kişiyle karşılaşmışız. iki nokta iki milyon gücü var. Şöyle bir bakalım ne karakterleri varmış. Şöyle rolikleri benden fazla gibi görünüyor ve, e, iyi karakterleri var. Zaten Gas'ı açmış ve beş yüz birinci takımı da kasmış. Yani güzel rakip, güçlü rakip. E, gücü galaktik enerjisi düşük olsa da, bizimle yakın olsa da yine karakterleri güçlü. Aynı zamanda gemileri de fena değil. Şöyle görüyorsunuz, Hans Dudu falan var. Bakalım savunmaya ne koymuş. Bence güzel bir savaş bizi bekliyor olacak. Şöyle girelim bakalım. Bize henüz saldırmamış ve savunmada General Anakin Skywalker'ı görüyorum. Bu bizim için aslında hem iyi hem kötü. İyi haber, Starkiller'la bence alırız. Kötü haber, zorlayabilir. Burada Genosis'ler var ama bizim tabii ki de Vader'ımız var. Vader'la burayı alabiliriz. O yüzden hemen üst tarafa bakacağım. Şöyle kontrol ediyorum. Evet, burada da Omikronlu hem Savaş hem Darth Traya var. Ee, buraya belki bir ödül avcısıyla Mandalorlu'nun imha yeteneğiyle falan almaya çalışabiliriz. Çünkü Savaş ölmeyecektir normal şartlar altında. Buraya da artık Dash Rendar ya da böyle Jedi'larla falan bir bakabiliriz. Ama ben alttan başlayacağım. Çünkü arkadan ne çıkacağını merak ediyorum. O yüzden buradan hatta General Anakin Skywalker'dan başlayalım. yedi rolikli üç zetalı. Yanında da Fice ve, e, Rex var. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Datacron da kullanacağım burada. Riske atmak istemiyorum çünkü. Güçlü bir, e, squad karşısı takım. Ama bizim de Starkiller'ımız var. Bunu unutmayalım. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Starkiller için de onun gücüne değer bir rakip bence. Şimdi öncelikle burayı açıyoruz. Şöyle bir kararlılık uygulayalım. Azalması ve stun atalım. Daha doğrusu sarsma uygulayalım rakiplere. Önceki hedefimiz biliyorsunuz Skywalker'ı aşağı indirmek, yere indirmek. Ee, bunu atabiliriz. Stun deneyebilirdim aslında. Neden stun denemedim bilmiyorum.
Zırh parçaladı ama yere düştü zaten, sorun değil. Şimdi burada Rex'e odaklanacağım direkt. Five Son'u feda edecek Rex için kendisini ama sorun değil. Çünkü e, Rex burada çok daha kolay düşecekti. O yüzden böyle bir hamle yaptım. Çok güzel. Burada Rex'i de kaldırdık. Stun yiyecek artık. Anakin Skywalker bizden kaçamaz. General Skywalker ve kafasına gemiyi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi güçlü olsa da bizim Starkiller karşısında hiçbir şansı yok. Galactic Legend katili olan bir karakter General Skywalker'a karşı tabii ki de daha çok iş yapacaktır. Şimdi burada Genosis'ler var. Hemen ben yine yanına Thrawn'u koyarak Vader'la dalacağım. Riske atmayacağım. Bakalım burayı umarım kolayca alabiliriz ve arkada rakip savunmaya neler koymuş hep birlikte görürüz. Yine tur metreyi açalım. Özel yeteneğimi kullandım. Alanımı attım. Bununla öldürmeyi denedim. Öldü bile. Düz vurdum. Düz vurdum ve aldım kolayca. Thrawn tamamen önlem açısından konuldu takıma. Çünkü alamasaydık bir yeteneğimizi kapatsalar sıkıntı yaşardık. Ama kolayca aldık. Bir puan sadece kaybettiriyor Thrawn bize burada. Şimdi evet, arkası çok zayıf. Arkası çok zayıf. Bu beni çok mutlu etti. Buraları direkt tekte temizleriz. Hatta şu direkt benim kendi Phoenix takımım gibi gördüm yani bunu. Benimkiler de seksen çünkü. Okey, burayı kolayca alırız. Hemen üst tarafa döneceğim. Şimdi asıl önemli olan burada savaşı alabilmek. Savaş çünkü çok baş belası olabiliyor. Aa, o yüzden bilmiyorum yani daha öncesinde buraya başka bir takımla girip en azından Traya ya da bunu almaya mı çalışsam yoksa direkt bu şekilde dalsam mı bilemedim. Çünkü savaş ölmeyecek. Ee, Zeta'lı ve Omikron'un aynı zamanda üçte rölüğü var. Bir emin olamadım açıkçası. Yani buraya girip bir yumuşatsak mı önceden bilemedim. Ama ben yine bir dalacağım ödül avcısıyla direkt. En azından alabileceğimizi düşünüyorum ya. Burada şimdi ödül avcılarını seçelim. Şöyle yapacağım. Kargayı koyacağım. Greef kargayı ve Mandalorlu'yu koyacağım. Burada Mandalorlu'nun ölmemesi çok çok önemli. Umarım ölmez. Hadi bakalım. Mandalorlu ölmezse zaten direkt kazanacağız. Önemli olan Mandalorlu'nun ölmemesi ve bizim kontratı aktifleştirmemiz. Umarım ölmez diyorum. Ve kükreme yeteneğimle başlıyorum. Şimdi tabi burası zayıf e, sayılıyor. Bu muydu bizim saldırma yeteneğimiz? Her seferinde unutuyorum. Aynen.
Kontrası anında aktifleştirmeye çalışmamız lazım. Tam burayı aldık. Ee, burayı temizledi. Birazcık kötü bu. Aa, hayır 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 hayır. Bunu yapma, bunu yapma. Ya işte Traya bunun üzerindeki buff'ları temizlemeseydi çok tatlı olacaktı. Acilen Taunt'u geri almam lazım buraya. Ne olur ölme, ne olur ölme. Bir turu var ama ölecek galiba. Maalesef öldü. Maalesef öldü. Ee, bundan korkuyordum. Biraz daha dayanabilseydi. Çok kötü oldu ya. Şimdi savaşı burada nasıl temizleyeceğiz bunu düşünüyorum. Ee, yani bu savaş bitmeyecek, o yüzden buradan çıkacağım. Ya muhtemelen gemilerini açamayacağız çünkü savaş ölmeyecek arkadaşlar. Savaşın böyle bir sıkıntısı var. Buraya ne kadar takım harcarsam harcayayım savaş ölmeyecek gibi geliyor bana ama başka imha edebileceğim bir karakterim de yok açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Orada Mandalorlu'ya vurmamas-, e, vurmasaydı çok iyi olacaktı bizim için ya. Ee, bilmiyorum şu an burayı hangi takımla alabiliriz. Yani Revan'la deneyebilirim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Revan'la e, dalacağım buraya. Hani Revan alır mı bilmiyorum. Belki alabiliriz ama deneyelim bakalım, görelim. Aynen bu şekilde dalalım. Orada Mandalorlu'ya vurmasaydı, bir kere daha mesela Bossk'a saldırsaydı ya da işte Traya Bossk'un üzerindeki o taunt'u almasaydı bayağı tatlı olacaktı, güzel olacaktı ama maalesef olmadı. Burada Traya'ya odaklanacağım önce bu arada. Aynen burayı aldık bile. Ama dediğim gibi yani hiç mutlu değilim buranın öleceğinden de. Şöyle turu buraya geçirelim. Şurayı almak istiyorum ama tabii otomatik taunt alıyor üzerine. Neyse, diğer bir yeteneğimiz döndüğünde, e, burayı hedefleyeceğim ya da belki alanla alabilirim diyecektim ama almadı alan yeteneğim. Keşke Jolebindo'ya dalmasalar. Evet. Jolebindo'ya daldıkları için sıkıntı oluyor şu anda. Burayı almam lazım acilen. Hadi sal artık. Ya ne kadar dayanıyor mor bir seviye yetmiş sekiz yani, hem de çok saçma bir dayanıklılığı var anlamadığım bir şekilde. Jole'ye kesinlikle dalmaması lazım. Bu, bu ne yani? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey gerçekten yok. Acilen Jole'ye tur gelmesi lazım ölmeden, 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 ölmeden.
Şu an gerçekten saçmalıyor yani. Yani görüyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok, görüyorsunuz. Burayı alamayacağım. Yani bunu söyleyeyim. Bunu alacak ne yazık ki bir karakterim yok. Ya burada dalıyorum ama canı ne kadar azalırsa azalsın sürekli güçlenmeye devam edecek. Ne yazık ki. Ya bu karakter güçlü gördüğünüz gibi. Ben boşuna Omikron videosunda anlatmadım bunu ve her seferinde bastıra bastıra bu karakteri e, kasın demedim. Ama işte hani sorun şu ki imha karakterlerine karşı işte Darth Nihilus olsun, e, ondan sonra Mandalorlu olsun. Bu karakterlere karşı çok zayıf. Çünkü savunmadayken direkt tek atabiliyorsunuz ona imha ederek. Ama sorun şu ki işte benim Mandalorlu'm çok kasalı değil. Anında bayılıyor. Burayı da kesecek. Maalesef burayı alamayacağız. Gemilerini açamayacağız rakibin. Ya burada yapabileceğim hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ee, belki şu vardı. Bu takımla önce girip Savage'ı tek bırakıp e, Bossk'un Taunt'u ile birlikte alabilirdik. Evet. Bu şekilde açabilirdik bir tek arkayı. Keşke öyle yapsaydık. Maalesef ama olmadı. Burada otomatiği alacağım. Alırsa alsın Savage. Zaten tek başına Kyle Katarn burayı alamayacak. Evet, bir tek böyle alabilirdik. Öyle yapsaydım. Yani her türlü burayı tekte alamayacağımı kabul ederek işte önce bu takımla ya da başka bir takımla gidip Traya'yı temizleyip daha sonrasında işte yandaki Sith Trooper'ı temizleyip Savage'ı tek bırakırdık. Daha sonrasında Mandalore ile buraya girip e, Bossk'un tanklığı sayesinde hızlıca kontratı aktifleştirip burayı alabilirdim. Keşke öyle yapsaydık ama sağlık olsun diyelim. Daha sonradan aklımıza geldi. Dedim hani belki ilk seferde direkt hiç gerek kalmadan alırım. Çünkü e, rakip de güçlü. Hani bizim savunmamızı da tekte geçecektir. Buraya iki kere dalarak harcamak istemedim e, bir takımı boşa. Hem de biliyorsunuz tek seferde al- alamadığınız zaman puanınız düşüyor. Bir dahaki seferde aldığınızda daha az puan alıyorsunuz. Ama olmadı. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Biz yine elimizden geldiği kadar burayı bıraktık ama diğer tarafları temizleriz. Burada iki takımımızı da yemiş olduk ama arkası güçsüzdü zaten. Arkasını alırız. Üstteki takımı alırız falan. Gördüğünüz gibi bakın Savage'ın üzerinde sürekli biriktirdiği bir buff var. Ee, burada dirençli savunma var. Bu sürekli kendine taunt alıyor. Saldırısını yükseltiyor, savunmasını yükseltiyor. Zaman içinde e, canını dolduruyor. Gerçekten güçlü yani gördüğünüz gibi.
Ben de Executor'a gitmiyor olsaydım kesinlikle Savage'ı röleye çıkartırdım. Wampa gibi çünkü bu da. Güçlü bir savunma, güçlü bir saldırı yapabiliyor. Tek bu karakterlerin kötü yanı imha yeteneklerine karşı çok zayıflar. Direkt tek yiyorlar. Her karakter gibi Galactic Legend olmadığınız sürece tek yiyeceksiniz imhalardan. E, yapacak bir şey yok. Buraya dalacağız. Buraya Dash Rendar'la dalacağım. Aynen bu şekilde dalalım. Bakalım rakip ne yapacak? Ben rakibin bizi yeneceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi turmetre olarak e, var tabi daha bunlara gelmesin ama ben önce Droideka'yı çıkaracağım aradan. Sonrasında bu tank olsa da buraya odaklanabilirim. Sorun yok burada odaklanmakta. Çünkü her türlü zaten taunt üzerine alacak. En azından önceden aradan çıkartalım. Güzel. Burayı aldık. Şimdi alt tarafa geçiyorum. Burası zaten bayağı zayıf arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir burası hani aralarından en güçlüsü görünüyor. Ee, o yüzden bu şekilde bile dalabiliriz yani. Aynen, başka almam gereken bir karakter var mı bakıyorum. Yok. Executor'a da gittikçe yaklaşıyorum arkadaşlar. Artık sonlara geldik iyice ama e, sadece gemilerde birazcık gerideyim. Özellikle I G iki binin gemisi bayağı bir geride diğerlerine göre. O yüzden onu üç kere farmlıyorum günde. Şimdi buraya neyle dalabiliriz düşünelim. Jedi takımımız var bir tane. Jedi ile dalalım. Bununla sinerjisi var mı bakıyorum. Yokmuş. Tamam, bu şekilde da-, dalalım. Burayı alalım. Belki rakip de bir yerde takılır yani. Sonuçta savunmaya iyi karakterler koymuş ama saldırıya da karakter ayırmış bence. Şöyle düz vuralım. Yoda'yı yollayalım. Buff'ları paylaştıralım. Burada Sunfek'e dalacağım. Sunfek tank biliyorum ama bu ölecek, yeniden doğacak falan, hiç gerek yok. Ee, görünmez falan oluyor çünkü karakter.
Şöyle düz vurdum, öldü zaten. Şöyle canları dolduruyorum. Ve aldım bile burayı. Ve burası kaldı. Yani buraya Savage'ı tek koyacağım. Savage alır burayı tek başına. Yani onun Savage'ı vardı. Bizim de Savage'ımız var ama ne yazık ki bizimki o kadar kasılı değil. Şöyle execute etti. Gemilerini merak ettim ama savunmaya ne koymuş görmek isterdim. Biraz daha feda edilebilir şekilde oynamam gerekiyor. Hani puandan fedakarlık edip en azından daha garanti oynamam gerekiyor. Ben biraz daha mükemmelliyetçi oynamaya çalışıyorum. İşte hani tekte alayım, bütün puanları alalım, işte rakibe e, fark atalım, hiçbir şekilde alamasın diyorum ama burayı biraz daha iyi ve mantıklı alabilirdik bence. Maalesef. Ya buraya yine hani sizin gönlünüz olsun diye başka bir karakterle dalabilirim ama sonuç değişmeyecek. Her türlü Savage burayı tutacak. Biliyorum çünkü. Yani ne koyalım? Şöyle bir takım yapabilirim. Sadece göstermek adına dalıyorum bu arada, alamayacağımı biliyorum. Yani şuraya baksanıza, savaşın başına direkt iki tane saldırı falan yaptı. Manyak bir karakter gerçekten. E, direkt tek attı. Şöyle otomatiği alsam sabaha kadar sürer yani bu savaş. Çünkü gördüğünüz gibi koruması falan bile gitmiyor yani, baksanıza. Buraya imha karakterleri lazım. Çok belli bir şey bu. Çıkıyorum direkt, izlemeye gerek yok. İmha karakterleri de oyunun başında elde edebilecekleriniz, işte birisi Mandalorlu, bir tanesi Darth Nihilus. Oyunun ileriki kısmında gelen, bakalım burada mağazada varsa gösterebilirim. Burada yok. Kumandan Ahsoka Tano. Bu da imha karakteri. İlk ultisi, yani ultisi dediğim, e, üçüncü yeteneği. İlk defa kullanıldığında bir rakibi anında yeniyor. Galactic Legend olmaması kaydıyla tabii ki. Onun dışında Jedi Knight Cal Kestis var. Onun da yine ilk yeteneği imha ediyor rakibi. Başka imha yeteneği var mıydı? Galiba yok. Benim hatırladıklarım, aklıma gelenler bu kadar. Bu karakterler işte Wampa olsun, Savage olsun, bu karakterlere karşı, e, güzelce iş yapıyor. Bu arada bizim kendi gemimizin de Malevolence'ın ekmeğini yiyoruz. Genelde böyle öğlene doğru, akşama doğru falan ilk ondan atıyorlar ama ben yine giriyorum son saatlerde. Gördüğünüz gibi bakın ilk altı full executor burası. Daha sonra işte Malevolence falan var. Hatta burada şöyle birisi varmış. Hemen ona dalalım. Bakın dört yüz beş bin gücü var.
Bakalım ne yapacak Malevolence bu rakibe karşı. Onu da görmüş olalım. Hem de ilk onu atayım kendime. Grand Arena'da rakibi tam temizleyemedik. Hıncımızı buradan alalım bari. Şimdi buraya bir debuff uygulayalım. yedi çok güzel. Ee, ya bu üstünden temizleyecektir. O yüzden buraya atacağım yeteneğimi. Debuff olduğu için üzerinde tanklığı alamadı. Bizim için güzel bir haber. Ölmesin burası. Tabi temizledi. Yeteneği de kapalı gerçi. Şöyle burayı temizleyelim. Tekrar temizledi üstünü. Destek ne çağırdı bakalım. Oo. Bizim Han Solo'nun gemisi geldi. Ne üzerinde kaçınma varmış. Görmedim onu. Ama sorun değil. Böyle ajanı çağıracağım. Buraya direkt tek atmaya çalışacağım. Aynen öyle. Tek de yedi. Ya burası tanklı aldı ama burada da zaten benim bir taunt'um var. O yüzden önemli değil. Ki burayı da temizledim. Millennium Shine'ı sadece birazcık burada can sıkıcı. Onun dışında bir problem yok. Şöyle tekrardan taunt'u üstüme alıyorum. Şöyle alan attım. Kaçtı tabii ki. Aynı zamanda bakın Han Solo'nun buff'larını da temizliyor Millennium Shine'ı. Bayağı can sıkıcı bir karakter. Ölmek üzere burası. Öldü bile. Destek çağıramıyorum. Onun yerine Slave One'ın canını alıyorum. Burada özel yeteneğini attı ama çok bir bizim için önemi yok. Oh, yüz on iki bin. dört tane yük vardı üzerinde. O yüzden çok vurdu bizim droid. Akbaba droid. Gördüğünüz gibi kolayca ilk sekize girdim. yediye de falan gelebiliyorum ama altı beş zor oluyor tabii. Çünkü hepsinde Executor var. Executor baş etmesi zor bir gemi açıkçası. Hem küçük gemiler olsun hem de imparatorluk gemisi olsun, ana gemisi olsun bayağı zor. Ve bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Ne yazık ki benim kötü oynamam sayesinde rakibimizi tam temizleyemedik. yedi yüz otuz dörtte kaldık. Umarım rakip bizden daha az puan alır. Yani ummaktan başka bir şey gelmeyecek elimizden.
O zaman ben videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolardan keyif alıyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve videolara beğeni bırakabilirsiniz. Bu şekilde kanalımızın gelişmesi, büyümesi artacaktır. Daha çok kişinin, kullanıcının önüne önerecektir YouTube bizi. O zaman önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.